Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, e, yakışıklı ve aynı zamanda başarılı oyuncusu, yönetmen ve ünlü şarkıcı Özcan Deniz ve İranlı sevgilisi Samar Dadgar ile birlikte e, objektiflere takıldılar. Çift e, objektifleri fark eder etmez e, hızla arabalarına yakınlaşıp bindiler. Kendi yollarını tuttular. Arkadaşlar, objektiflerin e, duyduklarına göre Özcan Deniz'in e, ailesiyle e, kendisinden yirmi yaş küçük sevgilisi yüzünden arası açılmış. Bu tarz sorulara yanıt vermeyen Özcan Deniz sessizliğini korudu. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.